Merhaba sevgili dostlar. Bugün 20 Aralık 2020 Pazar. Muhtemelen dikkatinizden kaçmamıştır. Geçen hafta sosyal medyada erkek şiddeti üzerine ve ağır abiler hakkında yaygın bir tartışma yaşandı. Lafı uzatmadan bu konudaki görüşlerimi paylaşmak, ikinci bölümde de 2020'de Avrupa gündemine dair bazı anımsatmalarda bulunmak istiyorum. Ama önce ağır abinin öpücüğü hakkında konuşalım. Almanca'da başkası adına utanma duygusunu ifade eden bir kelime var. Fremdscham ya da Fremdschämen. Geride bıraktığımız hafta içerisinde sosyal medyada taciz, yani asıl adıyla erkek şiddeti konusunda yazılanları ve yorumları okuyanlar, bilhassa komünist olduklarını düşünenler bu Fremdscham duygusuna kapılmışlardır herhalde. Bence son derece doğal, çünkü başkası adına utanma duygusu klasik bir empati veya bilinç altında gelişen değil, bilinçli bir süreçtir. Ancak başkası adına utanma söylenmesi gerekenleri söylemedikçe de hiçbir anlam taşımaz. Kaldı ki bir tacizcinin veya tacizcilerin ifşasında suskun davranmak, suskunluk suç ortaklığı anlamına gelir. Başkası adına utanmak gibi başkasının yaptığıyla gurur duymak da bence bilinçli bir tavırdır. Özellikle komünist erkeklerin kadın hareketinden tacizcilere karşı yükselen UykularınızKaçsın dalgasıyla gurur duymaları veya işte Ayşe Düzkan'ın Artı Gerçek'teki son yazısında şu cümlesine sahip çıkmaları gerekiyor. Bilinen ama henüz teşhir edilmeyen arsızıyla utanmazıyla bütün tacizci erkekler, UykularınızKaçsın, sıra size de gelecek. Bu cümlenin altını çizerek sahip çıkmak, kadın hareketine yaranmak değil, bilinçli bir pozisyon alıştır. Ancak inandırıcı olmak içinse en başta bizlerin erkek şiddetiyle hesaplaşmak, neyin ne olduğunu söyleyerek devrimci tavır alışımızı kanıtlamamız gerekir. Bir ağır abinin öpücüğünün, yani tacizinin kadınlar tarafından ifşa edilmesine aralarında komünist erkeklerin de olduğu geniş bir kesimden itirazlar geldi. Kanıt istendi. Enstrümentalize edilmesin dendi. Geçmişte yapılan iyi ve güzel işlerden, yazılanlardan, mücadelelerde ön safta yer almalardan bahsedildi. Hatta dendi ki tek yanlı linç bu. Eğer bu beyefendi iyi niyetli değilse canım mahkemede hesaplaşılsın denildi. Sanki bırakın düşman ceza hukukunun uygulandığı otoriter rejimleri, burjuva hukukunun kendisi patriyarkal değilmiş gibi. Sanki dün yapılan bütün iyilikler bugünün kötülüklerini nötralize edermiş gibi.
En başta ben kişi olarak olmak üzere öncelikle komünist erkekler olarak bilincimizden bağımsız içerisinde yaşadığımız erkek egemen toplumların tüm yapısal ve kurumsal imtiyazlarına sahip olduğumuzu, işte patriarkanın bize tanıdığı ayrıcalıklı konumda bulunduğumuzu kabullenmek zorundayız. Bu ayrıcalıklı varoluşumuz kadınlara ve LBGTİ artılara karşı potansiyel ve gerçek şiddet uygulayıcıları olmamızın temel nedenidir. Elbette cinsiyetçiliğin aynı ırkçılık gibi egemen iktidar ve mülkiyet ilişkileri kurulu olduğunu savunabiliriz. Ki doğru bu. Ancak patriarkanın maddi temelinin asıl olarak erkeklerin, kadınların emek gücü, kaynaklara erişimleri ve cinsellikleri üzerindeki denetimi olduğunu da unutmamalıyız. Doğru, kapitalist üretim ilişkileri heteroseksüel erkek egemenliğini her gün yeniden üretiyor. İnsanı esirleştiren, hor görülen, sömürülen bir varlık haline getiren tüm koşullar yıkılmadıkça genel olarak toplumun özgürleşmesinin ve eşitliğinin sağlanmasının olanaklı olamayacağı da doğru. Ne var ki bugün ve burada kadınların ve LGBTİ artıların kurtuluşuna ve özgürleşmesine yer vermeyen temel ve yan çelişkileri, yani emek sömürüsüyle kimlik sorunlarını ve diğer çelişkileri, kadın sorununu, cinsiyet sorununu, bunları birbirlerini yadsımadan aynı anlı olarak ele almayan mücadelelerin başarılı olma şansı yok. O nedenle erkekler olarak önce kendi patriarkal varoluşumuzu sorgulamalı, betona dökülmüş gibi görünen erkek egemenliğini sarsmaya ve erkekler olarak dönüşümümüzün yolunu açmaya çalışmalıyız. İnsanlığın bir bütün olarak sosyal, politik ve ekonomik eşitliğe kavuşmasını istiyorsak, yani güneşli dünya özlemini taşıyorsak eğer, önce kadın ve LGBTİ artı hareketlerinin kendi siyasetlerini kendilerinin yapmasının önündeki paternalist engellerimizi kaldırmalı, her daim erkek şiddetiyle hesaplaşmalı ve yeri geldiğinde de susmayı, kadın ve LGBTİ artı hareketlerinden öğrenecek çok şeyimiz olduğunu bilmeliyiz. Pekala, ikinci bölüme geçelim. Aslında bu söylenmesi gerekenlerdi. Umarım benim gibi düşünen erkekler bu konuda daha rahat ve açık bir şekilde hem kendileriyle hem de erkek şiddetiyle sağlıklı bir biçimde hesaplaşabilirler. Çünkü sonuç itibariyle kendi sağlığımız için gerekli olan bir meseledir. Pekala. İkinci bölüme geçelim. Avrupa'da 2020. Yani bitti mi diye soru işaretini atıyoruz.
Son günlerini yaşadığımız bu yıl yoksul coğrafyalar açısından tam bir felaket yılı oldu. En korunmasız sayılan 2,7 milyar insan, neredeyse 3 milyara yakın insan herhangi bir yardım almadan pandemi koşullarında yaşamaya değil sağ kalmaya çalışıyor. Halk sağlığı açısından imtiyazlı coğrafya sayılan, yani refah coğrafyası sayılan Avrupa'da da durum iyi değil. Dünya siyaseti açısından bakıldığında ise 2020 kuşkusuz Avrupa, Avrupalı emperyalist ülkeler için bir baygınlık yılı olarak anımsanacak. Dahası yönetenlerden yönetilenlere neredeyse herkese nihayet bitti dedirten 2020 şimdiden 2021'in daha beter olabileceğinin emarelerini taşıyor. İzninizle bunları telgraf stilinde anımsamaya çalışalım. Avrupa, kapitalizmin yasallıklarının pandemi koşullarını ağırlaştırdığı, pandeminin de kapitalizmin krizlerini derinleştirdiği 2020'ye ilan edilmemiş 3. Dünya Savaşı'nın Orta Doğu cephesinin kızıştırıldığı bir dönemde girdi. ABD emperyalizmi İran'daki Molla rejimine karşı girişimlerini arttırıp gerilimi tırmandırmaya başlamış ve Kasım Süleymani'nin öldürülmesiyle sürece yeni bir ivme katmıştı. Nükleer program uzlaşısıyla, yani İran'la nükleer program uzlaşısıyla masada kalmaya çalışan Avrupa Birliği tek bir hamlede kedi masasına oturtulmuştu. Şubat'ta yapılan Münih Güvenlik Konferansı derinleşen Libya krizinin de etkisiyle Avrupa Birliği'nin dünya siyasetinde artık belirleyici güç olmaktan uzaklaştığını tespit ediyordu. Nitekim Doğu Akdeniz ihtilafı nedeniyle ortak politikalar geliştiremeyen Avrupa Birliği, ABD'nin Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik saldırgan tutumundan da olumsuz etkilenmeye devam etti. Ayyuka çıkan belirsizlikler ve güvencesizlikler, muğlak Brexit süreci ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık seçimlerinin belirlediği gündem ile birlikte Avrupalı emperyalist burjuvazilerin tedirginlikleri arttı. Pandeminin ilk günleri Avrupa ekonomileri üzerinde olağanüstü baskıların artacağına işaret ediyordu. Avrupa Birliği hükümetlerinin pandemiye karşı halk sağlığı yerine zenginleri koruyan önlemlere başvurmaları, zaten artan ırkçı ve neofaşist saldırganlığa karşı gelişen toplumsal hoşnutsuzluğa ama aynı zamanda da bu hoşnutsuzluğun, yani yönetenlere yönelik güvensizliğin sağa kaymasına, aşırı sağa kaymasına ivme kazandırdı. Avrupa solu ile sendikal hareketinin basiretsizliğinin engelleyemediği siyasi ve toplumsal kutuplaşmaya egemen sınıfların verdikleri yanıt bu 2020 yılında parlamenter diktatörlüklerin oluşturulması oldu.
Ancak artan eşitsizlikler ve kutuplaşmalar yönetim krizlerinin parlamenter diktatörlüklerle bile aşılamadığını gösterdi. Pandemi koşulları, iklim krizinin yol açtığı iktisadi ve siyasi yükler, yeniden yapılanan ekonomiler ve transatlantik gerilimler Avrupa Birliği'nin yapısal sorunlarını derinleştirdi. Hem egemen sınıflar hem de Avrupa Birliği üyeleri arasındaki çelişkiler keskinleşti. Toplumsal rıza üretimi ayrışma ve kutuplaşmaları tekrar tekrar körükleyecek şekilde zorlaştı. Almanya'nın dönem başkanlığını devraldığı Temmuz zirvesinde Avrupa Birliği'nin birlik olmaktan uzaklaştığı ve Doğu Avrupalı Avrupa Birliği üyelerinin ABD'nin Truva atları haline geldiklerini açığa çıkarttı. Avrupa Birliği tarihinin daha doğrusu en kapsamlı yardımlarını içeren bütçesi ancak Polonya ve Macaristan'a, daha doğrusu buradaki gerici ırkçı rejimlere tavizler verilerek Aralık ayında onaylanabildi. ABD başkanlık seçimlerini Joe Biden'ın kazanmasıyla transatlantik ilişkilerde eski partnerlik dönemine dönüleceğini uman Avrupa Birliği, Türkiye politikaları konusunda da ortak çizgi belirleyemedi ve öncü güçler olan Almanya ve Fransa arasındaki anlaşmazlıkları aşmayı artık 2021'e erteledi. Bu da olacak mı? O da ayrı bir soru. Askeri gücünü geliştirmek için devasa yatırımlar gerçekleştiren ve büyük bütçeler ayıran Avrupa gene de ABD'ye yetişmekten çok uzakta. Ve ortak politikalar geliştirme konusundaki yetersizliği nedeniyle de başta Akdeniz, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Kafkaslar olmak üzere dünya siyasetinde belirleyici konuma gelememektedir. Pandemiye karşı verilen mücadelenin yetersizliği, sermaye çıkarlarını kollayan önlemlerin sağlık politikalarını olumsuz etkilemesi ve AB'nin bütünsel yaklaşım gösterememesi, yılın son günlerinde evlerine kapatılan Avrupa toplumlarındaki güvensizliği artırarak Avrupa'daki yönetim krizini derinleştirmiştir. Sonuç itibariyle 2020'de dünya çapında iktisadi ve siyasi ittifak koşullarında ortaya çıkan değişimler, tedarik zincirlerinin kısaltılması ve bu konuda yürütülen çatışmalar, ulusal ekonomileri korumacı tedbirlerin artırılması, Avrupa'nın ihracatçı ülkelerinin çıkarlarını zedelemekte ve hareket alanlarını daraltmaktadır. Avrupa 2020'de karşı karşıya kaldığı devasa meydan okumaların yarattığı baygınlıktan çıkamamıştır ve görüldüğü kadarıyla 2020'de de 21'de de çıkamayacaktır. Nihayetinde Avrupa'yı sarsan çoklu krizler henüz zirveye ulaşamamıştır.
Evet, kötümser bir okuma oldu diye düşünebilirsiniz. Aslında dahası var ama onları da 2021'de konuşabiliriz. Çünkü o zaman konuşacak çok vaktimiz olacak. Bugün burada bitirelim. Bir dahaki haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi pazarlar diliyorum.